Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız Çisil Oral'ın hazırladığı, birbirinden ünlü konukların yer aldığı Aksimetre köşesiyle devam ediyor. Keyifli seyirler.
Cumartesiden sonra, pazartesiden önce içim kıpır kıpır olur seni görünce. En sıkıcı yol bildiğin yoldur. Biz aksi istikamete doğru ilerleyelim. U dönüşü navigasyonumuzda yoktur. Hadi gel hayatına yeni bir emoji ekle. Keyfini sür. Başlıyor aksimetre.
Efendim 8.30 ekranlarına hoş geldiniz. Lifestyle.
Evet.
Evet. Ve Çisil Hanım karşımda. Röportajı gerçi o yapacak ama ben size bir açıklama yapmak için buradayım. Şu anda görüyorsunuz maskelerimiz, pandemi, mesafe, el yıkama, sabun var, hepsi var.
Aynen öyle. Dezenfektan.
Dezenfektan. Ama biz röportajı böyle yapmayacağız, çıkaracağız. Çünkü çıkarma nedenimiz de şu. Bizim çünkü şirketlerimiz, benim Met Yapım, sizin Sky Media.
Aynen öyle. Sky Media.
Her hafta biz bu burundan şeyler alınıyor, testlerimizi yaptırıyoruz.
Testlerimizi yaptırıyoruz.
Temiziz. Onun için de biz örnek olmak için bir ara böyle biz bunları taktık ve biz sağlamız, negatifiz ve şimdi yüzümüzü gösteriyoruz. Bakın hop.
Açılış töreni gibi oldu. <laughs>
Evet. <laughs> Evet. Röportajıma başlıyoruz. Söz Seçil Hanım'da. Buyurun efendim.
Erdal abi, sahnede, ekranda ve beyaz perdede proje seçimlerindeki kriterleriniz nelerdir?
Kriter bence bir defa benim seyirciye büyük saygım var. Yani seyirciyi aptal yerine koymak ya da seyirci anlamaz veya seyirci buna anlamadı gibi şeylere girmek istemiyorum. Bir defa karakterimde ben anlaşılır olmayı çok seviyorum. Ve karakterimi oynarken de bir şeyler versin insanlara. Yani bir şeyler versin derken önce ondan bir haz alsınlar. Bir o karakteri kafalarında bir yerleştirsinler ve o karakteri günlük yaşamda olan karakterlerle birleştirsinler.
Bir karşılığı olsun istiyorsunuz değil mi?
Karşılığı olsun, o samimiyeti olsun. Karakterin sahiciliği olsun. Hani bir rol kesme, rol yapıyorum. Çok çok güzel ağlarım, çok güzel bağırırım, çok güzel öfkelenirim, çok güzel gülerimle olmuyor bu iş. Veya bayağı bir sahici bir yaşama havasına girmek, onun ön çalışmalarını yapmak, Benim kriterlerim bu. Böyle bir karakter olduğu zaman bir de beni gerçekten bugüne kadar oynamadığım karakterlerin farklı nüansları olduğu zaman da ben uçuyorum. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim ama bu tuhaf galiba.
Çok iyi bir...
Buraya gelmeden evvel İlker Ayrık'la konuşuyoruz. İlker'i ben çok severim.
Benim de Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nin okul arkadaşımdır. İlker, ben de çok severim.
Öyle mi İlker? İlker bir şey söyledi. Erdal abi dedi. Geçen gün konuştuk. Sen bu işin psikopatısın dedi. <laughs> Ama dedi kötü anlamda söylüyor, biliyorsun değil mi dedi. Dedim çok doğru söylüyorsun. Yani biraz ben işimin psikopatıyım.
Çok güzel iltifat etmiş ama İlker.
<laughs> Evet, çok güzel söylüyorsun.
<laughs>
İlker'cim öpüyorum seni.
İlker'cim ben de öpüyorum seni.
<laughs> Evet.
<laughs> Ay ne güzel oldu, onu da andık. Erdal Özyağcılar prensiplerinde çok mu tavizsiz diye soracağım.
Tabii yani ilkelerim var. Hem yaşama ait ilkelerim var hem de mesleğimde ilkelerim var. Mesleğimdeki ilkelerin başında işi ciddiye almak geliyor. Ciddiye aldıktan sonra da saygı duymak gerekiyor. Biz burada ciddi bir iş yapıyoruz. Yani bu çok önemli bir iş ve bu bir sanayi.
Çok.
Dizilerimiz satılıyor. Bir sanayide çalışan insanlarız. Ben oyuncuyum, o kameraman, o ışıkçı, öbürü yönetmen, öbürü yapımcı.
Hepsi bir bütün. Tabii.
Bu ciddiyet içinde hem role hem de set içinde ve set ilişkilerinde bu işi çok ciddiye alırsan ve çalışırsan o zaman güzel işler çıkıyor. Yani benim demin dediğiniz gibi yani amiyane tabirle o tarafa dönmememin sebebi bu. Ama benim zaman zaman işimdeki fazla ciddiyetim de beni biraz çekilmez ve biraz daha <laughs> insan yapabiliyor. Yani arıza bir adamdır. <laughs> Lafını da duyuyorum ama bu benim arızalığım.
Geliyor mu kulağınıza?
Kendi özelime, kendi şeyimle asla değil.
<laughs>
Tamamen yapılan işin güzel olması için. Bakın görüyorsunuz böyle bir senaryo var.
İşinize olan saygı. Evet.
Tamam, buraya benim adımı yazmışlar. Bu bana geliyor. Bunun en iyisini ben yapmak zorundayım. Bunu ben en iyisini yaparken yalnız ben yapmıyorum. Senariste, oyuncuda, ışıkçıda, hatta bana çay kahve getiren de, yönetmen yardımcı hep birlikte yapıyoruz.
Tabii.
Bunun hep birlikte aynı değerde eğer biz buna itina gösterirsek bu iş iyi çıkıyor. Ben işte burada benim gösterdiğim enerjinin çok daha altında bu birimlerden biri gösterdiği zaman önce ben üzülüyorum.
Haklı olarak.
Ondan sonra gerekli yerlere söylüyorum. Bazen de arızalarım oluyor. Ama bu benim arızalarım bana ait bir şey değil. Yani benim özelime, işin iyi olması önemli olan o.
İşin iyi olması için aslında. Da mesleğinize ve seyirciye olan sevginiz, saygınız da aslında çok
Evet, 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 evet. Saygıyı bozmadan mesela ne bileyim ben yönetmenle de tartışıyorum. İşte onu diyor, bunu diyor, aman Allah böyle diyor. Ha niye O yönetmendir. Yani penaltı verirse bile, yanlış bile olsa penaltı penaltıdır benim için.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Olay bu. Buna böyle bakmak lazım. Yoksa hani ben geldim. Mesela ben bunu ezberlerim. Ezberlemeden bakın benim böyle bir dosyam vardır. Göstereyim burada bakın hazır. Ben bu şekilde ben oyunumu, repliklerimi böyle yazarım.
Küçük meslek sırlarınızı da öğrendik. <laughs>
Ezberimi yaparım. Hatta çalışırım, kenarlarına not alırım, gelirim. Olay budur. Ben bu ihtimamı gösteriyorum. 73 yaşındayım. Herkes bu ihtimamı göstermesi lazım ki işimiz iyi olsun. Bir yerde bir aksaklık olunca da tabii yafta yapmak çok kolay. İşin temelini bilmeden aman arızadır diyorlar. Ben işimi iyi yapma niyetine arıza olmaya razıyım.
Aynı zamanda kızınız da bir özel tiyatro sahibi, değil mi?
Sahibi evet. Sağ olsun kızım da Zeynep'e de buradan öpücükler. Bundan 6 sene evvel. 7 sene mi oldu Yasemin? Yasemin de bizim müdür hanım. 7 sene. Çok güzel oldu. Ben o arada kızımın işte tiyatrosuna 2 oyun oynadım.
Evet.
Biri Hoş Geldin Boyacı, öbürü Kral.
Nasıl bir patron kızınız? Nasıl bir <laughs>
Aa, çok şeker. Oo, çok can. Daha bir tane çok güzel bir oyun yazdı Zeynep bu arada. Ondan sonra onun çalışmalarını yapıyor ama işte pandemiden dolayı hayata geçiremiyoruz.
pandemiden? Şimdi aslında onu soracaktım ben de size.
<clears throat>
Şimdi tam bu içinde bulunduğumuz dönemden ötürü tiyatronun dijital mecradaki yolculuğunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzel. Tiyatroyu unutturmuyor. Tiyatroyu sıcak kılıyor ve ayrıca bir para getirisi oluyor.
Tabii.
Çünkü yani tiyatroların durumu çok önemli bir şey.
Sektörün de ayakta kalması gerekiyor.
Yani bugün sevgili Haluk Bilginer çok güzel şey yapmış.
Evet, çok.
Afişlerine imza atıyor, şey yapıyor. Yani bunlar çok önemli şeyler ve bir de tabii gene de buradan devlet büyüklerimizden her sektör bunu ihtiyacı var tabii.
Tabii.
Esnafından tutun da, ama biz de bir tiyatro yapıyoruz ya.
Mutlaka. Evet.
Yani tiyatrocuya da böyle bir devlet desteği olursa, bir fon oluşturursa güzel olur.
Değil mi? Çok kıymetli olacak.
Ben de mesleğim tiyatro olduğu için de ben meslektaşlarım için devlet büyüklerimizden ricada bulunuyorum. <laughs>
Ben de karşılık bulacağına inanıyorum. Güzel ricanız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sizin böyle fena halde bizim umutlarımızı diri tutan bir evliliğiniz var sevgili Güzin Özyağcılar'la.
Evet. Evet, evet.
Yani bunun formülünü yani şöyle hayrına bizimle de paylaşın.
Paylaşım. Hayır şu var. Yani sevgi çok önemli bir olay ama onun gerçeğini yakalamak lazım ve yaşam içinde de onun dengelerini kurmak lazım. Tabii ki ilk başta klasik anlamda gözler, kaşlar, şiirler, mektuplarla başlıyor. Ama işte onun ötesinde oradaki o sevgiyi, o yol arkadaşlığını sürdürmek için karşı iki tarafta birbirine çok saygı duyması lazım.
Yok.
Yani sevginin yolu saygıdan geçiyor.
Bunu başarabilmek de meziyet.
Onun özel durumuna, onun sıkıntılarına, onun yanlışlarına, hatalarına, Eksiklerine, hepsine kendi kafasında yaşamışa bir denge kurmak lazım. Aynı şekilde bende de var karşılıklı olan. Bu karşılıklı eksiklikleri, fazlalıkları birbirimize hissettirmeden eğer anlayışla karşılaşıyoruz, ona bir yaşam alanı veriyoruz. Kafa, düşünce, ne bileyim özel duyguları anlatabiliyor. Bu yaşam alanı verildiği sürece bu evlilikler yürüyor. Bir de tabii bizim şöyle bir şansımız var. Yani biz evlilikle birbirimizden uğraşmaktan çok öyle çok işimizi seviyoruz, öyle çok çalışıyoruz ki provalardır, işte odur, budur. Ondan sonra iki çocuk, iki çocuktan sonra hadi torunlar. Hayat olay nasıl geçti bilmiyoruz. Bir de çok güzel mesela çok, o sen üzüldüğün zaman, o üzüldü ama sen de ağlayıver ya, ne olacak? Erkek ağlamaz diye bir şey yok. Git saçını öp, beraber ağlayın. <laughs> Tabii yani ya.
Ay ne güzel konuşuyorsunuz Erdal abi.
Ama olay bu yani. Olay bu. Niye? Yani evlilik aslında çok kolay bir şey yani.
Siz şimdi böyle anlatınca öyle çok hoşsunuz.
O tabii canım.
Peki 14 Şubat'ta var mı plan, program, bir şeyler?
Yaparız.
Ne?
Ne yaparız? Bilmiyorum Güzin, ne yaparız? Bir şey yaparız. <laughs>
Nice 14 Şubat'larınız olsun inşallah birlikte.
İşte hepimiz, bütün herkesin, bütün sevenlerin 14 Şubat'ları.
Erdal abi çok özel bir günde birlikte olduk sizinle.
Evet.
Programımıza o kadar güzel değer kattınız ki.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Ayrıca ben tv8bucuk ve TV8 seyreden bir insanım, onu da söyleyeyim.
Aa, çok teşekkürler.
Ya tabii yani bizim özellikle O Ses Türkiye, biliyorsunuz ben <laughs> yılbaşında yıktım ortalığı.
Evet.
<laughs> O Ses Türkiye baş bizim programımızdır Güzin'de.
Programımız mı?
Bir de bizim Survivor'ımız vardır.
Tadı damağımızda kaldı. Tekrar tekrar teşekkür ederiz Erdal abi.
Ben teşekkür ederim. TV8 çalışanlarına, herkese çok selam.
Bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere. Aksimetre'den herkese hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.